Çok değerli kamuoyu, sayın basın. Bugün cezaevlerinde yaşanan sağlık hakkı ihlalleriyle ilgili bir açıklama yapacağım. 19 Mart İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne düzenlenen operasyon sonrası gösterilerde saldırıya uğrayan, gözaltı ve tutukluluk yaşayan gençlerimiz büyük hak ihlali yaşamıştır. Cezaevlerinde tutuklu bulunan Beylikdüzü Belediye Başkanımız Mehmet Murat Çalık, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek ve Sarıyer önceki dönem Belediye Başkanımız Şükrü Genç yaşamsal sağlık sorunları yaşamaktadır. Bu durum cezaevlerinde sağlık hakkı ihlali ve cezaevlerindeki yaşamı sağlığı ihlal eden koşulları daha da görünür hale getirmiştir. Bu bağlamda 16 Mayıs 2025'te Kadıköy Kültür ve Sanat Merkezi'nde bir sempozyum düzenledik. Bu sempozyuma İstanbul Tabip Odası, Türk Tabipleri Birliği, İstanbul Barosu, İstanbul Eczacıları Odası, Türk Diş Hekimleri Birliği ve sivil toplum örgütleri katkı sundular. Bu sempozyumda cezaevlerinde en temel insan hakkı olan sağlık hizmetine erişimde yaşanan sistematik ihlaller, anayasal, uluslararası sözleşmeler ve tıbbi toplumsal boyutlarıyla ortaya konuldu. Gözaltı, tutukluluk ve mahkumiyet esnasında özgürlüğün kısıtlanmış olması bireylerin temel haklarının ihlal edileceği anlamına gelmez ve bu hakları korumak devletin asli görevidir. Anayasa ve uluslararası sözleşmeler, İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, mahpusların nitelikli, eşit ve zamanında sağlık hizmetine ulaşımını garanti altına alır. Fiiliyatta ise inceleme ve sevk, tedavi süreçleri aylar sürebilmekte, zorunlu muayeneler kelepçeli ve mahremiyetten yoksun gerçekleşmektedir. Cezaevlerinde yaşanan sağlık hakkı ihlalleri sadece bireylerin yaşamını etkilememekte, toplumsal vicdanı da derinden yaralamaktadır.
Cezaevlerinde yaşanan sağlık hakkı ihlalleri bireysel vakalara indirilemeyecek kadar yapısal, sistematik ve yaygın hale gelmiştir. Covid-19 pandemisi esnasında yapılan infaz düzenlemesinde siyasi suçların kapsam dışında bırakılması eşitlik ilkesine ve sağlık hakkının evrenselliğine aykırılık teşkil etmiştir. Cezaevlerinde kapasite fazlası mevcut bulunması sağlık hakkı karşısındaki en büyük engellerden biridir. Cezaevlerinin mevcudu 300 bin iken 5 Nisan tarihinde mevcudun 403 bine ulaştığı ifade edilmiştir. Koğuşlarda tutuklu ve hükümlüler yerlere yatak sererek yerde uyumak zorunda kalmaktadır ve vardiyalı uyumak zorunda kalmaktadır. Bu sayı 2002 yılında 59 bin olduğunu göz önüne alırsak, yaşanan sağlık ihlalleri, hak ihlalleri sadece suç oranında artıştan değil, hukuk dışı bir infaz anlayışıyla yürütülen sistematik baskı politikasında ortaya koymaktadır. Cezaevlerinde mevcut fazlasıyla birlikte gıdaya, temiz hava ve temiz suya ulaşımda büyük eksiklikler yaşanmaktadır. Cezaevleri yalnızca bir fiziki mekan değil, aynı zamanda bir yaşam alanıdır. Fiziksel mekan ve tecrit cezaevlerindeki en temel unsurdur. Sağlık sorunu en temel sorun oluşturmaktadır. Kuyu tipi olarak adlandırılan yüksek güvenlikli F, S ve Y tipi cezaevleri 8-10 metrekarelik hücrelerde uygulanan günde 20 saate aşkın tecritle, ağır tecritle mahpuslar yalnızca özgürlüklerinden değil, sosyal haklarından ve iletişim haklarından da mahrum kalmaktadır. Son yıllarda kuyu tipi olarak nitelendirilen bu yüksek güvenlikli cezaevleri sayısının 20'ye ulaşması ve halen yeni blokların yapılıyor olması temel bir cezaevi politikasına tecritin artık dönüştüğünü göstermektedir. Cezaevlerinin mimarisi, mahkum başına düşen yaşam alanı ve sosyal alana dair verilere ulaşmak mümkün değildir. Bu fiziksel koşulların doğrudan yansıdığı bir diğer alan sağlık hizmetine erişim süreçleridir. Cezaevlerinde kurum hekimliği uygulaması sona erip aile hekimliği uygulamasının başlatılmasıyla birlikte Cezaevi doktorları haftanın belli günlerinde ve kısıtlı sürelerde olabilmektedir. Bu bazen 2 gündür ve saatlerle sınırlıdır. Revirler çoğu zaman tansiyon ölçümü ya da pansuman yapılan basit müdahaleler uygulanan bir alana dönüşmüştür. Uzman hekim ileri sevk ve tedaviye sevk süreçleri haftalar, aylar süresince beklemelere dönüşmekte. Bu da telafisi mümkün olmayan kayıplara neden olmaktadır. Ring araçlarında kelepçeli, dar hücre tipi havasız metal bölmelerde saatlerce taşınmak zorunda kalmak, sağlık hizmeti mahpusları sağlık hizmeti talep etmekten bile vazgeçirebilecek bir umutsuzluğa itmektedir. Muayenelerin kelepçeli olarak gerçekleştirilmesi, yanında güvenlik görevlisinin bulunması, mahremiyetin ihlal edilmesi, gözaltı muayenelerinin kolluk kuvvetlerinin kurumlarında yapılmaya zorlanması cezaevlerinde sağlık hakkı ihlalleri olarak ön plandadır. Sağlık hizmeti sunumundaki personel ve donanım yetersizliği uzun bir dönemde karşımıza çıkıyor. Pratisyen ve uzman hekim, psikolog, diş hekimi, eczacı ve sosyal hizmet uzmanı sayısı mahpus nüfusuna oranlandığında oldukça düşüktür. Birçok cezaevinde tek bir diş hekiminin tüm tutukluları ve hükümlülerin ağız diş sağlığından sorumlu olduğunu göstermektedir, görülmektedir. Ağız diş tedavisindeki sevk süreçleri bazen aylara, hatta yıllara varmaktadır. İlaca erişim. İlaca erişimde cezaevi yönetimi ile sağlık sistemi arasındaki koordinasyon eksikliği önemli bir sorundur. Reçeteli ilaçların takibi CETAS gibi elektronik sistemlere dayanmasına rağmen lojistik ve kayıt hatalarıyla sık sık aksamakta, ilaca erişim büyük bir sorun teşkil etmektedir. Dışarıya göre cezaevlerinde 2-3 kat daha fazla görülen depresyon, kanser, diyabet, kalp hastalıkları, hipertansiyon ve psikolojik, psikiyatrik bozukluklar cezaevi koşullarında ihmal sonucu ağırlaşırken aşı programları tetanoz, influenza, pneumokok gibi çoğunlukla uygulanmıyor. Cezaevlerinde çok sayıda sağlık ve temel hakların ihlal edildiğine dair tespitler yapılmıştır. Sağlık hakkı ihlalleri çoğu zaman ölüme kadar varan sonuçlara yol açmaktadır. Kamuoyuna yansıyan sınırlı rakamlara rağmen 2024 yılının ilk 10 ayında cezaevlerinde 709 yaşam kaybının olduğu ifade edilmiştir. Bu rakam dışarı ile kıyaslandığında oldukça yüksektir. Cezaevlerinde uygulandığı iddia edilen rehabilitasyon merkezleri oldukça sınırlı kalmaktadır. Kadın mahpuslar, 0-6 yaş arası çocuklar, engelliler ve ağır psikiyatrik bozukluğu olan bireyler için ne altyapı ne de ayrı bir standart oluşturulmuştur. Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü 2016 yılından beri teşkilat yapısı, personel sayısı, yürütülen hizmetlere dair verileri paylaşmamaktadır. Bu da uygulamaların sivil toplum tarafından izlenmesi, denetlenmesi ve hesap sorulabilirliği ortadan kaldırmaktadır. Adli Tıp Kurumu. Adli Tıp Kurumu cezaevleriyle ilgili olmayan ama cezaevlerindeki sağlık hakkı ihlalinde büyük öneme sahip toplumsal hayatın adalet mekanizmasında kilit rol oynayan bir kurumdur. Kurumun siyasallaştığı, bilimsel raporları siyasi iklime göre çelişkili biçimde yorumladığı, kimi zaman mahpus cezaevinde kalamaz raporu verdikten sonra siyasi iklim değişikliğine bağlı olarak cezaevinde kalabilir raporları verildiği de örneklerle ortadadır. Bu durum hak arama sürecinde mahpusların aleyhine işleyen bir belirsizlik ve keyfilik ortaya koymaktadır. Psikososyal boyuta bakıldığında ruh sağlığı sorunları, rehabilitasyon eksikliği ön plana çıkmaktadır. Depresyon, anksiyete, psikotik bozukluklar ve madde bağımlılığı oranı cezaevlerinde normal topluma göre 6-8 kat daha fazladır. Rehabilitasyon merkezleri ve öfke kontrol programları pilot ölçekte uygulanmasına rağmen yaygınlaştırılmamıştır. Bu da denetimli serbestlik ve infaz erteleme mekanizmalarının işleyişini olumsuz etkiliyor. Sonuç olarak derhal hayata geçirilmesini talep ettiğimiz acil önlemler şunlardır. Üçlü protokolün kanunlaştırılması ve yaptırım mekanizmalarının kurulması. Cezaevlerinde ağır tecrit koşullarının ortadan kaldırılması, insan onuru ve sağlıklı yaşam koşullarının oluşturulması. Adli Tıp Kurumu'nun özerkleştirilmesi, kararların bilimsel objektifliğe göre verilmesi. Sevk ve muayene süreleri için azami bekleme süresinin 48 saat 7 gün gibi yasal güvenceye kavuşturulması. Cezaevi sağlık hizmetlerinin bağımsız sivil izleme kurullarınca düzenli denetlenmesi.
Altyapı ve uzman sağlık personeli sayısının artırılması, psikiyatrik ve rehabilitasyon hizmetlerinin zorunlu hale gelmesi. Revirlerin 7/24 çalışacak şekilde hizmete uygun hale getirilmesi. Sevk, muayene, tedavi süreçlerinin gizlilik ve mahremiyet ilkelerine uygun bir şekilde düzenlenmesi. Kelepçesiz muayene, güvenlik ve sağlık arasındaki dengeyi sağlayacak protokollerin geliştirilmesi. İlaca erişimin doğru, düzenli ve zamanında sağlanması. Aşı ve kronik hastalık takiplerinin kesintisiz bir şekilde uygulanması. Kadın, çocuk ve engelli mahpuslara yönelik özel sağlık şartlarının kanunla belirlenmesi. Veri şeffaflığı ve hesap verebilirlik için Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün bilgi paylaşımının sağlanması. Buradan çağrımızı yeniliyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Adalet, İçişleri ve Sağlık Bakanları başta olmak üzere ilgili tüm kurumları anayasal ve evrensel yükümlülüklerin gereği olarak cezaevlerinde sağlık hakkı ihlallerine son vermeye ve önerilen reformları bir an önce hayata geçirmeye davet ediyoruz. Tutukluluğun bir ceza olarak uygulanmasından vazgeçilmeli. Beylikdüzü Belediye Başkanımız Mehmet Murat Çalık, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek, Sarıyer önceki dönem Belediye Başkanımız Şükrü Genç ve hukuksuz şekilde tutuklanan arkadaşlarımız, cezaevinde bulunan siyasi tutukluların başka tedbirler uygulanmak üzere serbest bırakılmasını bekliyoruz. Hasta olan tüm tutuklu ve mahkumlar eşit, nitelikli ve zamanında sağlık hizmetine ulaşabilmelidir. Soru yok herhalde. Teşekkür ederiz.